Arkadaşlar bugün annemle birlikte denge oyunu oynuyoruz. Şimdi size tanıtacağım. Böyle ahşap bloklar ve kartların bir adet de zilim. Şimdi bir kart seçtim. Bunu on beş dakikada yapan kazanacak. Ama biz bunu üç tur oynayacağız. üç tur kazanan videoya kazanacak. Şimdi oyuna başlayalım. Anne seç bir tanesini. Arkadaşlar bunu seçti annem. Birinci tura bununla başlıyoruz. Anne sakın. Arkadaşlar şimdi ben önde gidiyorum. Arkadaşlar birinci turu ben kazandım. Hadi bakalım. Anne hangisi? Arkadaşlar annem bunu seçti. İkinci turu da bununla yapacağız. Anne beni bekle, yapma hemen. Of, nerede bu çubuk? <laughs> Nerede nerede nerede? Minik tahta, minik tahta, minik tahta. Büyük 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 büyük. Şöyle. Mavi tahta, Rahmi tahta. Rahmi, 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 Rahmi. Rahmi, nano, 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 nano. Arkadaşlar ikinci turu da ben kazandım. Ve arkadaşlar sonuncu kartımız bu. Üçüncü turu da bu, bunu yapacağız. Annem yense ben yine kazanacağım. Bunu ben yensem yine kazanacağım zaten. O yüzden umurumda değil. Nerede? Arkadaşlar şimdi önde gidiyorum. O kırmızı, yeşil. Nerede bu kırmızı ile yeşil? Arkadaşlar üçüncü turu da ben yendim ve üçüncü turu da ben yendiğim için üç sıfır annemi yendim ve videomu böyleydi. Ben videolarımın devamı gelmesi için kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.